Merhaba arkadaşlar. Burada iki tavuk görüyorsunuz. Tavuğun ortasında bir yuvarlak şey var. Sol taraftaki yukarıdaki tavuğa daha yakın o yuvarlak yumurta. Sol tavuğun ayağı da zaten istikameti gösteriyor. Gördüğünüz gibi yön belirtmiş. Ortalama arkadaşlar 3 santim 30 adım sonra bu tavuk ve tavukların hazinesi belli olur arkadaşlar. Bu bana Van'dan gelmişti. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar burada gördüğünüz ayının kuyruğu yön veriyor. Üçgen sivri şekilde. Sağ arka ayağı da yok. Gördüğünüz gibi o ayağı bulmanızı söylüyor. Arkasındaki küçük bir delik ve küçük bir delik zaten yön veriyor. Burada gördüğünüz gibi yönü ve mesafeyi işaretledim arkadaşlar. Bunun daha sonra bu ayının arkadaşlar mağarasının ağzında da buna benzer bir figür olacak. Bunu da biraz sonra göreceksiniz zaten ilerleyen bölümlerde. Bu da Van'dan geldi. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir hamile kadın profiliyle karşı karşıyayız. Bu da Van'dan geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hamile, karnındaki bebek değil altını temsil ediyor. Yürüyor vaziyette farkındaysanız, duraksamıyor. Şimdi burada da incelemem sonucunda bunun yönünü buldum. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar yön orada. O okun olduğu yeri ölçsek tahminen 2 santim gelir. 20 adım ilerisinde arkadaşlar. Bu da Van'dan geldi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunu da çözdüm. Evet, bu işaret de Van'dan geldi arkadaşlar. Farkındaysanız bu bir çarpı. Biraz baktığınız zaman artıya da benziyor. Uzun çizginin önünde bir delik var. Muş deliği, o yön veriyor arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl çözdüğümü söyleyeceksiniz. Şimdi bunu da şu üstündeki şimdi karalamayla gördüğünüz gibi o uzun çizgiyi ölçüyoruz. Kaç santim geldi? 19 santim. Bu ne demek arkadaşlar? 190 adım anlamına gelir. 190 adım atmanız gerekiyor. Bunu bulmanız için arkadaşlar. Evet. Bu figür de Van'dan geldi arkadaşlar. Bu figür bir gamalı bir haç. Alt tarafta yuvarlak daire içerisinde bir mezar bölümü olduğunu söylüyor. Mezarlık alan olduğunu söylüyor.
O yuvarlak yerin en altında da farkındaysanız daire içerisinde bir nokta var. O da mezarın kendisi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burada ortadaki haçın aşağı kısmını ölçüyoruz ve yürüyoruz. Ve mezarlık alanda o mezarı buluyoruz arkadaşlar. Diğer üç kol farkındaysanız aynı. Evet arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar burada da bir kamalı haç var. Aşağı tarafı kare olan yer bir mezar odasını söylüyor. Ama ona varmadan önce de sol tarafta bir kuyu ya da iki kişilik bir mezardan bahsediyor arkadaşlar. Bunu da mesafesini nasıl olduğunu görüyorsunuz. Nasıl bulunacağını. Bunu da çözdüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunu da nasıl çözeceğinizi size gösterdim. Evet, bu da bir haç, bu da bir mezar işareti. Taşın dışı kalbe benziyor farkındaysanız. Buradan baktığınız zaman kalbe benziyor arkadaşlar. Bu dolu bir hazineli mezardan bahsediyor. Kalp işareti varsa altın demektir. Kimi zaman tuzağa da gider. Tuzağa gitmesi için bazı kalp şekilleri vardır, tuzak şekilleri vardır. Onun haricindekiler tuzağa gitmez. Ama kalp altın demektir arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar bir yön verdim. Kalbin altına bir L yapmışlar. L'nin uzun kolunu ölçüp o istikamette gidiyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada da az önceki ayının ini arkadaşlar. İki ayağı var farkındaysanız. Yani mağara bunun 5 metre önünde bir girişi var bunun mağarasının arkadaşlar. Bu da az önceki ayının ini arkadaşlar. Hani ilk bölümde. İşte bu da açılımı. 14 numaralı fotoğraf. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yaklaşık 5 metre ön tarafında bu ayının altınları arkadaşlar. Bu da Van'dan geldi arkadaşlar. Bu şu anki resim de Van'dan geldi. Maşallah Van mükemmel hazinelere sahip bir yer. Muhteşem resimler geliyor Van'dan. Evet arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bu da bir kamalı haç arkadaşlar. Aşağı tarafta mezar olduğunu söylüyor. İki oda olduğunu söylüyor. İki oda mezar olduğunu söylüyor arkadaşlar. Burada da yönünü ve şeklini gördüğünüz gibi hesapladım, yazdım ve resmin sahibine gönderdim. Bozdurup bozdurup harcasın bulduysa.
Burada arkadaşlar bir değişik bir şey var. Farkındaysanız bir L var arkadaşlar burada. L'nin iki tarafı da eşitse bu ok ucu demektir. Bunu nasıl hesaplayacağını söyledim. Ortadaki delik de arkadaşlar bir mezar olduğunu söylüyor. Ya da bir mağara girişi, yani sonuçta bir mezar. Bunu da bu şekilde hesapladım arkadaşlar. V'leri genelde bu şekilde hesaplıyorsunuz. Yönünü verdim. Kaç santim geldiyse arkadaşlar o santim yön tarafa adım atacağız. Örneğin 20 santim geldiyse 200 adım atacağız. Ya da 140 adım atacağız. Arkadaşlar bu da bir yılan geldi. Bu yılan Isparta'dan geldi arkadaşlar. Hayır yok, bu Kastamonu'dan geldi. Bu yılanın ağzında arkadaşlar bir el var. Bunun iki yönlü var. İki yönüne gitmek gerekiyor. Bu iki yön arasında kaldım. İşte yönlerden bir tanesi kuyruk bölümünde, bir tanesi de ağzına aldığı bir yem parmak var. Parmakta sağ tarafı gösteriyor. Kuyruğu ise sol tarafı gösteriyor. İki tarafı da gidip görmek daha iyi arkadaşlar. Yani ne olacak? 5 dakikanızı almaz. Bu da arkadaşlar bir İstanbul'dan geldi. Bu da bir horoz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kuyruk kısmı 3 tane mezarın olduğunu söylüyor. Böyle kaz ayağı, ördek ayağı şeklinde çizgilerin sonu bitiyorsa o 3 mezar anlamına gelir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Şimdi bunun horoz olduğunu gördük. Bunu gönderen kişiye bu bir horoz dedim ben. Kafası üst tarafta, kuyruğu sol tarafta, ayağı da zaten aşağı tarafa bakıyor. Gördüğünüz gibi. Evet, bunun da açılımı bu arkadaşlar. 3 tane mezar. Kuyruk bölümünde 3 tane mezar arkadaşlar. O çatala kadar olan bölümünü ölçüyoruz. Kaç santim geldiyse diğer taraflara, oraya geldikten sonra, adım attıktan sonra diğer yönlere dağılıyoruz arkadaşlar. Ok işaretinde tabi. Bu haçın arkadaşlar, bu da Van'dan geldi. Bunun sağ taraftaki kolu düşmüş farkınızdaysanız. Diğer kollarda bir sıkıntı yok. Sağ taraftaki kol düşmüş. Yani daha biraz uzun, daha biraz şey. Bunun yönü de bu arkadaşlar. Bu sağ kolu ölçelim. Kaç santim geldi? 7 adım. 7'yi 7 ile çarpacağız arkadaşlar. Niye 7'yi 7 ile çarpacağız? Bir adım 70 santim. 7 kere 7 49, yaklaşık 50 adım sağ tarafa gideceğiz. Ama tam bu kolun istikametinde gideceğiz.
Arkadaşlar bu iki tane baston gördüğünüz gibi Sümerler de bunu çok kullandı bu bastonu arkadaşlar. Bu bastonlar medeniyetlere göre mesafesi çok abartılı rakamlara kadar çıkabiliyor. 666 adıma kadar çıkabiliyor arkadaşlar. Ama ben uzun tarafını ölçüp uzun tarafı yönde gitmenin daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Bu 13 numaralı resmim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İki tane mezar var. İkisi de aksi yönde olduğunu söylüyor. Burada da 3 mezar var arkadaşlar. Bu 3 mezar var. 3 tane mezarın olduğunu işaret ediyor. Bu civarlardaki 3 kayada işaret arayın anlamına gelir arkadaşlar. Bu herhangi bir... Evet, bu da bir gamalı haç arkadaşlar. Farkınızdaysanız arkadaşlar bu bir yön vermiş zaten. Sol tarafta uzun bir çizgi var. Görüyor musunuz? Sol üst tarafta. Onu ölçüp o istikamete gittiğiniz zaman bunu da rahatlıkla bulursunuz arkadaşlar. Bu bir mühürlü gamalı haç. Yeminli bir gamalı haç olduğunu söylüyor. Değerli bir şey. Arkadaşlar bu yılan farkınızdaysanız bu da Van'dan geldi. Yılan duruyor. Yılan duruyor olduğu yere, yani hazinesi fazla uzakta değil. Çünkü yılan hareket halinde değil. Muhtemelen kuyruk kısmında yakın bir yerde olduğunu söylüyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu kalbin kenarları testere gibi farkınızdaysanız. İki tane yılandan oluşuyor. Bu bir tuzak demek arkadaşlar. Buna yaklaşmayın diyor. Ölürsünüz diyor. Bu bir tuzak. Bu da Van'dan geldi. Bunun anlamı şu. Kaldırdığınız taşın altı 100 metre derin olabilir. İçine düşüp ölebilirsiniz. Altın zehirli olabilir. Bu bir kartal arkadaşlar. Arkadaşlar farkınızdaysanız kartal yükseklerde uçar. Kartalın ayak moduna bakarsak kartal konmuş. Konmuş arkadaşlar. Ya uçma modunda ya da yürüme modunda farkındaysanız. Kanadın bir tanesi bir tarafa bakıyor. Arkadaşlar bu üç deliğin farkınızdaysanız sol alt taraftaki kenarı az bir şey eğilmiş arkadaşlar. Dışarı doğru kavis verilmiş. Bu üç deliğin birbirine çizgiyle bağlayın arkadaşlar. Ve sol taraftaki yön veriyor. O istikamete gitmenizi istiyor. Arkadaşlar bu işaret de Van'dan geldi. Müthiş bir işaret.
Soldan aşağı doğru bakarsanız deve, sağdan sola bakarsanız kurbağa arkadaşlar. Ortada da bir haç işareti var. Mükemmel. Bir taraftan deve oturuyor ama tersten bakarsanız kurbağa var arkadaşlar. Arkadaşlar bu işaret de Van'dan geldi. Burada bir kurt var. Kurt arkadaşlar yüksek bir dağa çıktığını söylüyor. Yani mezarın yüksek bir yerde olduğunu söylüyor. Tabii yönsüz bir anlamı yok. Farkındaysanız arkadaşlar kurdun önünde bir delik var. Deliğin yarım metre altında da küçük bir delik var. Arkadaşlar bu da bir kaplumbağa tipi bir şey arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunu da inceleyeceğim. Bakalım. Bu kaplumbağa kafası sol tarafta kalmış biraz. Ama yön sağ taraf, ark sağ tarafta. Bu bir deve arkadaşlar. Bu da Van'dan geldi. Muhtemelen Van'da doğuda Berberiler çok yaşadı. Berberiler deve motifleri çok yapar. Mükemmel bir kabartma gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada deve oturmuş ve bir tarafa bakıyor. Devenin tek ayağı görünüyor ön tarafta. Arkadaşlar bu da balta, kılıç ve zırhın olduğu bir figür arkadaşlar. Bu bir asker mezarını söylüyor ya da bir general savaşçı mezarını anlatıyor arkadaşlar. Bunun yönü ise arkadaşlar, yalnız bunun 4 tane ayrıyeten mezar olduğunu söylüyor. Farkındaysanız. Şimdi arkadaşlar bu da bir sunu çanağı, içinde çarpı var. Çarpı sol tarafa gittiğiniz zaman buna zarf da deniyor arkadaşlar. Sol tarafa gitmenizi söylüyor. Orada 3 tane kayanın ortasını bulma gibi bir şeylerden bahsediyor. Bunu da inceleyeceğim. Bu arkadaşlar gamalı bir haç. Farkındaysanız üst tarafında arkadaşlar bir oda gibi bir şey yapmışlar. Yani üst tarafını ölçeceğiz. Üst tarafa doğru gideceğiz. Orada büyük bir oda bizi bekliyor. 3 kişinin yattığı bir oda. 3 kişilik bir mezar odası. Arkadaşlar bu da bir gamalı haç. Buna yakından bakmak lazım. Çok belirsiz çünkü. Ama sadece bunları göstermemin nedeni ne? İşaretleri öğrenin arkadaşlar. Bundan sonra işaretlerin çeşitlerini bu şekilde videolandıracağım ki işaretleri öğrenin. Arkadaşlar bu da bir gamalı haç. Alt kolu ölçüyoruz arkadaşlar. O istikamete gidiyoruz. Gittikten sonra arkadaşlar Bu dikdörtgenin sol tarafını ölçün. Sonra aşağı inen kısmını ölçün arkadaşlar. Ve o şekilde adım atıp sola sağa dönün diye şey yapıyor. Arkadaşlar bu bir girdap. Bu bir girdap. Ortaya bir merdiven atılmış. Çok değerli bir hazinenin çok derinde olduğunu söylüyor ve bir girişi olduğunu söylüyor. Muhtemelen arkadaşlar bu resim biraz boğuk olduğu için bunu tekrar isteyeceğim. Arkadaşlar burada bir haç var gördüğünüz gibi. Bu da Bulgaristan'dan geldi arkadaşlar. Bulgar Türkleri gönderdi. Orada da çok zengin arkadaşlar. Arkadaşlar dünyanın her tarafında bu işaretler var. Bunu unutmayın. Irak, İran, Suriye, Gürcistan, Azerbaycan, Bulgaristan, Yunanistan. Evet arkadaşlar, bu da Irak'tan geldi arkadaşlar. Bu işaret Irak'tan geldi. Bu V şeklinde arkadaşlar. Uzun kolu ölçüyorsunuz. V'nin ucunda da zaten bir yön vermiş gördüğünüz gibi. Uzun kolun tarafına doğru gidiyorsunuz. Muhtemelen sol taraf, aşağı tarafı. Arkadaşlar bu da Van'dan geldi. Bu bir tavuk ya da keklik türü bir şey. Bunun biraz daha uzaktan çekilmiş resmini isteyeceğim. Resimleri bir bu şekilde çekin, bir de biraz daha uzaktan çekin arkadaşlar. Muhteşem bir orijinal resim arkadaşlar. Maşallah Van kaynıyor. Arkadaşlar bu da İran'dan geldi. Yumurta. Pardon arkadaşlar, az önceki, bundan bir saniye önceki resim de İran'dan geldi. Bu da İran'dan geldi. İkisi aynı yerde. <clears throat> Burada zaten arkadaşlar farkındaysanız yumurta ve altındaki yön işareti var. Bu bir ayak işareti arkadaşlar. Bu Van'dan geldi. Sol ayak işareti bu arkadaşlar. Ayağın ucunda farkındaysanız bir suyun akacağı şeklinde bir sistem yapılmış. Sol topuk bölümünde de bir yılan var. Yılan kafası var. Arkadaşlar bu da bir oyuk. Gördüğünüz gibi çok yakından çekmiş. Derin bir mezar olduğunu söylüyor. Çukurların <clears throat> derinliği arkadaşlar mezarın topraktaki derinliğini söyler. Örneğin 20 santim ise 2 metre derinliğindedir. Bu da İran'dan geldi arkadaşlar. Bu da bir tavuk yumurtası. Bunun ben detaylı videosunu istedim. Çünkü bütün tavuklar bir arada hesaplanır. Bunu bulmak kolay. Bunlar fazla uzakta olmuyor ama çok değerli şeyler de çıkıyor arkadaşlar. Altın para. Bu arkadaşlar Isparta'dan geldi. Gördüğünüz gibi büyük bir dağa yapılmış şekiller var. Yanında da şekiller var. Muhtemelen arkadaşlar bu Yön vermiş. Bunu ben hesapladım. Kişiye söyledim. Bu da Bulgaristan'dan geldi arkadaşlar. İki kayanın arasında bir yılan. Farkınızdaysanız. Bunun yanında bir de kaplumbağa var arkadaşlar. Siz görmüyorsunuz ama bunun yanında bir tane de kaplumbağa var. Önce kaplumbağayı bulduk, sonra bunu bulduk. Bu yılanın mesafesini ölçüyoruz. Kafa yönünde gidiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. İşaretleri öyle bir saklıyorlar ki arkadaşlar. Çünkü altın saklıyorlar. Ama tabii biz buluruz değil mi arkadaşlar? Biz affeder miyiz? Buluruz. Çünkü bunları saklayan bir insan. Evet arkadaşlar, bu Ardahan'dan geldi. Bir kadın kafası olduğunu düşünüyorum. Çenesinde farkındaysanız bir C işareti var arkadaşlar. C işareti 100 demektir. Çenesinin üstünde ise arkadaşlar küçük bir ok işareti var. Göz kısmının sağ tarafında. 100 adım o yönde gideceğinizi söylüyor. Bunu da gördüğünüz gibi ben hesapladım arkadaşlar. Kişiye de söyledim. Ardahan'la kardeşimize buradan saygılarımı sunuyorum. Buradan bütün Türkiye'ye, kanalıma abone olanlara sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum arkadaşlar. Beni izlemeye, takip etmeye devam edin. Arkadaşlar bu da bir işaret. Bu bir C işaretine benziyor. 100 demek, 100 adım karşı tarafa gidin anlamına geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunun biraz daha yanında bir işaret daha var. Onun resmini istedim. Arkadaşlar bu da gördüğünüz gibi sunu çanağı, akar tarafını görüyorsunuz aşağı tarafta. O aşağıdaki çizgiyi ölçün ve o yönde gidin. Kaç santim geldi? 6 santim. 60 adım atın arkadaşlar. Her santime 10 adım atacaksınız, unutmayın. Her santim 10 adım demek arkadaşlar. Bu da Ankara'dan geldi arkadaşlar. Dev kaplumbağayı görüyorsunuz. Bunu da detaylarına ineceğiz. Bu arkadaşlar gördüğünüz gibi dev bir kaplumbağa. Adamlar ta dağın tepesine dağ gibi kaplumbağa yapmış. Kaplumbağa ne kadar büyükse arkadaşlar o kadar hazinesi büyüktür. Kaplumbağa sadece altın çıkartır. Bunu unutmayın. Altın demek kaplumbağa demektir arkadaşlar ve bunun hazinesi çok büyük bir hazinesi var. Saf altın anlamına gelir kaplumbağa. Altın heykel olur, altın para olur, altın madalyon olur. Yani altın çıkar, kaplumbağadan başka bir şey çıkmaz arkadaşlar.
Arkadaşlar bu da bir haç işareti var aşağıda gördüğünüz gibi. Ama yukarıda kafa karıştırmak için bir takım şekillere girişmiş. Burada koşan bir adam var. Yön tarafı da vermiş arkadaşlar. Yön tarafı haçın sol tarafı. Arkadaki bacağı o. Bunu şimdi ben bunu üstünden geçtim ama buraya atmayı unutmuşum. Bu da bir define işareti arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu tür resimleri de işliyorum ama bunu işlemeden attım ki define işaretleri nelerdir onu bilin diye attım. Arkadaşlar işte gördüğünüz gibi burada iki tane delik var. Biri büyük, biri küçük. Unutmayın arkadaşlar, delikler, oyuklar genelde her biri bağımsızdır. Murç delikleri hariç bir mezar ifade ederler. Buradaki deliğin büyük olanı sol aşağı tarafı gösteriyor farkındaysanız. Arkadaşlar bu da büyük bir dev kaplumbağanın yanındaki bir kayadan alındı. Bu oda içinde oda olduğunu söylüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ya da gizli bir giriş var buralarda diyor. Muhtemelen oda içinde bir odadan bahsediyor. Bakın çukurluk içinde ayrıyeten bir yama yapılmış arkadaşlar. Bu da bir kayaya giriş yapıldığını söylemek istiyor. Bu da bir gördüğünüz gibi oğuk. Sağ tarafına su gideri var. Sağ tarafı yönünde olduğunu söylüyor. Muhtemelen arkadaşlar 3 santim gelse 30 adım sonunda 30 adım sağ tarafa gitmenizi söylüyor. Bu oyuk. Bu da arkadaşlar bir işaret. Gördüğünüz gibi özenle yapılmış ama siz bunu doğada oluşan çatlaklardan sanarsınız. Bunun tekrar bir resmini istedim. Buraya attım ki işaret olduğunu bilin diye. Bunu inceleyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bir işaret resmi çekerken önce arkadaşlar burada gördüğünüz gibi Roma yazısıyla 3 var. 3 mezar ifade ediyor. Bir de haç var. Haçın uzun kolunu ölçün ve o yönde gidin arkadaşlar. Ama aynı o çizgi yatay yönde gideceksiniz. Unut.